UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Pamukkale'nin bembeyaz travertenleri termal su kaynaklarının azalmasıyla tehdit altında. Denizli Turistik Otelciler ve İşletmecileri Derneği Başkanı Gazi Murat Şen, DSİ tarafından yapılan ölçümlere dayanarak 1993 yılında saniyede 450 litre olan su debisinin günümüzde 150 litreye düştüğünü açıkladı. Debideki bu azalma, travertenlerin daralmasına ve Pamukkale'nin geleceğinin tehlikeye girmesine neden olduğunu belirtti. Aşırı su kullanımı, tarımsal sulama, jeotermal enerji santralleri ve kaçak sondajlar su kaynaklarının azalmasına yol açtığını söyleyen DENTÜROT Başkanı Şen, suyun daha bilinçli kullanılması, kaçak sondajların kapatılması ve termal su kaynaklarının korunması için acil önlem alınmalı. Ayrıca Pamukkale Üniversitesi'nde Jeotermal Sistem Araştırma Enstitüsü kurulmalı ve bölgedeki suyun yakından izlenmesi gerekiyor dedi. DENTÜROT Başkanı yaptığı açıklamada son olarak Pamukkale'nin gelecek kuşaklara aktarılacak kıymetli bir miras olduğu vurgusunu yaparak vatandaşların da su tasarrufu yapıp Pamukkale'yi bilinçli bir şekilde ziyaret etmelerinin bu doğa harikasını korumaya katkıda bulunabileceğini söyledi.